Yetiyorsunuz, biraz takip ettim. Maşallah ya, 9 artı 39,5 geliyorsun. Tahtaya vur.
Abi şartlar güzel ondan dolayı. Yoksa cihaz aynı cihaz, modülasyon aynı. Bir değişiklik yapmadım abi, anten de aynı. Cihaz gücüyle geliyorum yani. Evet, sen de maşallahın var, 9 artı 30 civarında falan buraya sinyalin düşüyor. Modülasyon her zamanki gibi güçlü yani. Gayet güzel abi.
Eyvallah Sayın Soylu. Oldu, görüşürüz. Bir selam vereyim dedim. Bu saatlerde frekanslar yoğun oluyor. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kal. Tango Alfa 4 Hotel Delta Tango Alfa 3 Kilo Oscar 73.
Tamam KMM abi, görüşmek üzere, kendine iyi bak, çağrı için teşekkürler. Tango Alfa 3 Kilo Oscar, Tango Alfa 4 Hotel Delta 73.
Tango Alfa 3 Kilo Oscar.